Evet, bugün sizlerle beraber ee, Shark Bite oynayacağız. Bakalım yemek köpek balığı ısırması iki. Oyna diyorum. Yok, sonuç Aha, sürekli bir kilometre var. Evet, bunu biliyorum. Benim en sevdiğim şeylerden biri bu. Şöyle içeriden bakmak, içeriden bakmayı çok seviyorum. Gerçekçi bir şeydeymiş gibi hissediyorum. Şimdi biraz şöyle yapayım. Aha. Gel. Canım köpek balığı. Böyle. Bir köpek balığı nerede? Köpek balığı nerede? Şu mu? Ee, düş hadi. Düş. Okey. Ver, ver. Ama hiç ben vuramadım ya. Hiç vuramadım. Hiç. Ona rağmen nasıl beşinci olmuyormuş? Çok kalmak istemiyorum çünkü ufak bir işim var. Hemen üç lira oynarım. Ondan da bir köpek balığı alırım. on üç şanslı. Niye burada bende gözükmüyor?
Ne seçsem? Heh, tek kişilik seçsem hocam. Şunu mu seçsem bunu? Hadi ilk denizaltı seçelim. Ben hepsini daha seçelim. Zaten kim geleceğini bilmiyorum da. Kimse gelmeyecek bence ama. Ha. Kimse gelmedi ya. Şöyle denizin altında da kişi olur. Köpek balığı neredeyse ben de oraya gideceğim. Aa, bir dakika. Aa. Tamam. Oralarda demek. Şimdi yükselelim. Bak burada. <laughs> Çok güzel. Oh, oh, hayır hayır. Hayır, hayır, hayır. Köpek balığı nerede ya? Biraz derine dal. Aha, bir şey. Şöyle bir şey yapacağım. Mi. Gir içeri. Ay. Allah'ım delireceğim ya. Heh. Köpek balığı buradan geliyor. Buradan çıkıyor. E şuradan çıksın, ne gerek var niye kırmasın? O köpek balığı mı? Ha, balık sürüsüymüş. Ya Allah'ım yeter ya, ben de vurmak istiyorum. Ne yapıyorsun? Ya ben de vurmak istiyorum. Delireceğim. Ya delireceğim ya. Tamam artık tehlikeli şeyler yapmaya girebiliriz. Aha, aha, aha. Ya abi tam dibine girmiştim ya. Tam dibine girmiştim. Hadi seçenek gelsin. Ha, nasıl oldu bu? Hayır lütfen ya. Hep ya. Ya bu olsun, bu olsun. Bari ben köpek balığı alayım.
Köpek balığı değilim. Tamam, ben ne seçeceğimi biliyorum. Köpek balığı şey. Herkes gelsin, herkes davet. E gel ya. O zaman keşke kurtarma botunu seçseydim. Bak şu geminin içinden bakmaya bayılıyorum ya. Abi gerçek yat gibi, gemi gibi. Aha. Köpek balıklarının başladığı yer. Köpek balığı değil, köpek balıkları, köpek balıkları. <laughs> Oh bak, zengin balık. Gel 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 gel, atla atla. Ya atla. Heh. Heh, gir oraya. Tamam dur. Şimdi otur şuraya. Otur otur. Ya otur otur. Heh, aferin. Otur diyorum, bug'a girdi. Onu nasıl becerdim? Bir dakika. Onu harbi nasıl becerdim? Neredesin? Heh tamam iyi. Ha orada. Vur vur vur. Dur. Oo, uç uç istersen. Uçak mısın sen, gemisin. Geliyor. Hadi sık. Sık. Haydi haydi. Gelme gelme gelme. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ya ben nasıl geldim? Ağzına bile gelmedi. Ağlayacağım şimdi. Ya ben eskiden köpek balığının üstünde sıyrılırken şimdi paslanmışım ya. Neyse ben de bunu düzenleyeyim. Çok güzel oldu. Taret alabiliyor muyum? Al alabiliyorum. Güverte iki. Evet. Biraz da öne alalım. Çok da taşmıyor. Ama biraz taşsın. İşte de adam yeriz.
Heh, şöyle. Biraz daha şöyle. Tamam, çok taşıma yok. Okey. İdeal. Satın al. <gasps> Param kalmadı. İnşallah param yetiyordur. Tamam, bunları şöyle koymak istiyorum. Okey, şunu. Tamam, kaydet ve çık. Eğer bir daha köpek balığı seçemezsem bunun gemiyi kullanacağım. Merak ettim çünkü. Ha, beni alın. Ya. Ya hadi ya. beş saat bekleyeceğim. Ha, bu arada daha çok Minecraft videosu istiyorsanız, çünkü Minecraft'tan biraz bıktım da çok oynadım. Arkadaşlar Minecraft videosu istiyorsanız bunu yorum. Evet. Yuppi. Oy, ikinci olmuşum. Oy. İkinci olmuşum. Ama hala birinci olamadık. <laughs> Delireceğim. Bu sefer yağlı yaçı şey geldi. Ya. Tamam, bu sefer ben, ben köpek balığı olmak istiyorum. Yoksa şansımı arttıracağım. Neyse, tüm tekneler diyelim. E, kendi teknem nerede? Kendi teknem nerede? Dur, ne, neden göremiyorum ben? Hayır. Ya kendi teknemi istiyorum ben. Ha, ben geri bunu istemiyorum. Bu çok büyük. Ben bunu ne yapacağım? Kendi teknemi. <laughs> Al işte sırada bu da var. Eğer valla şey olursa. Gel gel. Gelme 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 gelme. Bin çabuk. Ya. Bin. Gidiyoruz. Yardıra yardıra gidiyoruz. Altımızda denizaltı var. Gel gel.
Yine dalıyoruz köpek balığına. Yine dal. U. Gel. Hayır hayır hayır. Hadi. Evet, ölmedi. Yes. Ne oldu? Aa, ikinci oldum. Birinci olmalıyım yeter artık. Birinci olmalıyım. Hadi. Köpek balığı, köpek balığı yaz. Ya sen oynuyor musun? Niye burada duruyorsun? Hadi ben geleyim lütfen. Hadi ben geleyim. Ben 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 ben. Çok istiyorum, ben geleyim. Ben ben lütfen ben geleyim. Ben ben. Ben niye gelmiyorum? Ben niye gelemiyorum mesela? Ya bu sefer şunu seçeceğim. Tamam, bu iyi. Böyle iyi. Okey. Aa, ortam çok güzel. Yok o bu pro'ya benziyor. Ben ben buna yaklaş. İyi ki bu gemiyi almışım. Şimdi rahat rahat yaklaş. Aha. Aha. Hayır. Gel dur. Abi gel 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 gel. Abi bu gelmiyor ki. Ben dalacağım ya, yeter. Ay ay ay. Hiç bu ters dönmüyor ki. Aha orada. Abi gel. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hayır. Sıra bana gelecek.
Hayır. Evet, köpek balığı da öldü. Aa, ilk, ilk üçe giremedim bu sefer. Abi kaç Robux? on beş Robux. Tamam abi, arttıracağım. Okey, yüzde yirmi oldu. Sırf bu video için yaptım bak bunu. Hadi lütfen ben seçileyim. Ben seçileyim, ben seçileyim. Ya! Allah'ım delireceğim. Ha? Hayır, buradaymış tüm tekne. Herkes davet et, herkes. Herkes davet et. Bu teknem çok güzel benim. Bu tekneye bayılıyorum. En senin teknem benim teknem. Son bir kez daha para yatıracağım. Bakın çok güzel duruyor ya. Hem noob işareti de var hem yani benim. Şimdi döneceğim. Ee, A, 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 A. Gel buraya. Abi nerede? Göremiyorum. Abi göremiyorum. Abi hayır. Nerede? Hayır. Abi nerede, nerede, nerede? O zıplıyor, hopluyor bir şey. Anlamadım. Abi hadi şu oyun bitsin de. Hadi. Geliyor. Aferin. Hadi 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 hadi. Ya abi ya. Aa, bu var bende. Onu unuttum. Tabii şu an çalışmıyor. Ne oldu? Yok, bir daha arttırmayacağım. Bak hissediyorum. Bu sefer ben olacağım. Neyse o zaman. Bekliyoruz. Oğlum yuh yuh, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yok daha neler. Bak içimde bir his var. İçimde bir his var. Olmazsa vallahi bırakıyorum oyunu. Şuna bak.
Hadi bak bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Hadi. Hadi lütfen. Olayım. Lütfen olayım. Lütfen lütfen olayım. Ben olayım. Ben olayım. Hadi ben olayım. Lütfen ben olayım. Kendimi niye tabloda göremiyorum ben ya? Yes, ben oldum. Ben oldum. Ben oldum. Ben oldum. Evet. Tamam, okey. Sıkıntı yok. <laughs> Kimse benden kaçamayacak. Uzay ne alaka? Hadi yes, hadi hadi. Hadi. <laughs> Bak demiştim içimden. Ya abi yeter artık. Bana vurmayın. He. Gel buraya gel. He he. Şimdi gel. Hop. Of. Nasıl? Hmm. Pom. Hmm. Ben vururum. Hmm. Hmm. Abi kim bana vuruyor? Yerim seni. Hı. Hı. Lezizdin. Gel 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 gel, korkma gel. Daha zaman var, daha zaman var. İki defa ateş ediyorum. Yeter yeter. Kaç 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 kaç. Abi hala. Tamam sen bilirsin. Sıkıyorsa şimdi ateş et. Ha, balıkmış. Ben kesin öldüm. Yeter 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 yeter. Gel gel. Gel bana ateş ediyor ya. Ha burada. Aha baba. Gel. Hmm.
Hop. Oh. Yeter artık, ateş etme bana ya. Heh. Oh oh oh. Ee, ben birkaç kişi daha var. Kimler var? Üç kişi kalmış. Abi biri bana bir yerden ateş ediyor. Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aha orada, orada hareket etti. Hadi, hadi. Hayır, hayır. Hadi, hadi. Abi öldüm ya. Ama bayağı kişiydi. Çok güzel tadı. Neyse o zaman herkese bay bay. Görüşmek üzere. Şu tablo bir gelsin de yüzüme görün. Herkese bay bay. Dediğim gibi Minecraft videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz abone. Aha dur. Yok yok. Biraz daha. Son. Abi. Ay ay ay. Hadi lütfen. Ha tamam o zaman ben gidiyorum. Dur. Emin olayım. Ha, ikili götürdü. İstemiyorum. Hadi bay bay.